Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yepyeni burs başvuruları oldukça karşınıza çıkmaya devam ediyorum. Kasım ayının gelmesiyle beraber yedi tane burs listesi çıkardım. Bunlardan üç tanesi devlet bursu, dört tanesi de özel burs. Hatta bunlar arasında K Y K bursu da var. Detaylarına bir bakacağız ve linkleriyle beraber başvuru yollarından bahsedeceğim bu videoda. Birinci sıradan başlayayım isterseniz. K Y K bursu, çünkü artık her an size bildirim gelebilir diyorum. Bu yıl biliyorsunuz ki ek yerleştirmeler dolayısıyla sarktı ama artık önünde engel yok. Her an başvuruya açılabilir. Kasım ayı içerisinde açılacağı kesin, hatta bugünlerde açıldığında size bildirim gelecek. Bu birinci bursumuzdu. Şimdi geçelim diğer burslarımıza arkadaşlar. N S K Grup burs başvuruları online olarak alınacak. Lisans öğrencileri için karşılıksız burs on ay süreyle yedi yüz lira olarak ödenecek. Açıklamalarda link var. Oradan başvuru yapabiliyoruz. Başka bir yerden burs almamak, ihtiyacı olmak ve başarılı olmak zaten temel şart. Üçüncü bursumuz arkadaşlar Dent Group burs başvurusu. Diş hekimliğinde okuyan arkadaşlarımız için açıklamalar kısmında yine linki mevcut. Diğer bursumuz Çanakkale Ticaret Odası bursu. Kasım ayı içerisinde başvuruya açık burslardan. Bu arada Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu on beş Kasım'a kadar yine aktif olan bir devlet bursu. Bugünlerde başvurusunu birlikte yapmıştık. Yapmaya devam ediyoruz. Ama başvuran arkadaşlarımızı çok zorlayan bir burstu. Özellikle bu sistem büyük harf, küçük harf, tarayıcı uyumsuzluğu vesaire ile çok zorlamıştı arkadaşlarımızı. Başvuru devam ediyor. Detaylarla ilgili videolarımız da var zaten. Bir başka devlet bursumuz arkadaşlar yine sizlere bahsettiğim Kasım ayı içerisinde olan TÜBİTAK lisans bursu var. Detaylarla ilgili yine videolarımız vardı. Başvurmak isteyenler için açıklamalara link koydum. Bir başka bursumuz arkadaşlar özel burslardan Kastamonu Çalışma Grubu bursu var. Bu da adı üzerinde zaten daha yerel Kastamonlular için. En azından çevrenizdeki arkadaşlarınıza da duyurabilirsiniz. Yeni başvuru duyduğumda sizlerle tabii ki paylaşacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.